Herkese merhaba arkadaşlar, yeni Survival Games Stüdyosu'na hoş geldiniz. Ben Barış. Bugün yanımda Alperen demişim, bir şey var.
Talha.
Talha var. Onu da kanalını aşağıda bulabilirsiniz. Ona abone olabilirsiniz. Eğer siz de videoma gelmek istiyorsanız aşağıdan Skype adınızı falan yazın. Alayım öyle videoya.
Biz de daha demin Barış'la video çektik, çıktı.
Yani birkaç videoda bir yani alıyorum sizi. Bu arada 8 kişiyiz. Talha Rampage, Rampage. Oh, hacker çık oradan. Beni kovalama.
Sen kaç, senin ben ölürüm ya. Orospu çocuğu. Çomar gel buraya.
Sıçtık.
Ben adamın kılıcını aldım.
Tamam tamam, çok rahat. Adamın ağzına sıçtık sıçtık. Bu arada makro basıyorum ha, o yüzden. Hackti çünkü. Şimdi makro basıyor diye laf atmayın.
Kill çekti adam. Ben de o hack midir nedir var ya onu.
Şerefsiz ya.
Onu adam öldürmüştü. Onun kılıcını aldım.
Makroya hack basarım. Hack'e makro basarım böyle.
Adam okuyor okuyor. Gel gel Pro Mehmet.
Nerede lan?
Yakacak galiba. Öyle bir duruyor ki mık. Koş. Helal GG. Al diamond. Bu da çok kısa oldu.
O 2 diamond. Tamam, 4 kişi kaldık. Bu arada tekrar diyorum, aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Hapçek.
Ve şimdi ben zaten şimdi makro basarım. Şimdi giriyorlardır bana. Adam hack olduğu için bastım.
Aynen abi.
Ya belki de hack değildi ama öküz gibi vurdu, o yüzden bastım. Ya boşuna laf atmayın. Şimdi 4 kişi kaldık, bir adam daha kesmemiz lazım Talha.
Ben salayım istiyorsan ama öyle kötü bir şey olur.
Salma lan. Talha'nın da kanalına aşağıdan abone olabilirsiniz. Onu da güzel videolar çekiyor, aşağıda bulabilirsiniz.
Ay.
Şimdi
Gel şuraya gidelim, şurada tier 2 chestler var. Buraya gelmişler ya. Skipler. Nerede? Aha gemide adam var. Kesersek onu 3 kişi kalacağız. Evet. Deathmatch.
şurada da ladder var.
Ay adam ne kıtla yazık.
Tamam, sen onu al, ben de şu ladder
Oha! Makroya bak adamın.
aldın mı?
Aha, aldım. Elle kesiyordu lan benim makrocu.
Ben de şu ladder'a gidiyorum. Ama fall damage inşallah almaz.
Bence gitme.
Abi çok kısa oldu, bu ne?
Bence gitme. Şimdi ölürsün ondan diyorum.
Fıstık gibi oldu. Ana vallahi öleceğim. <laughs>
Hayır, neredesin?
Aa, adam yürek yedi. Gelsene ha, hadi. Hadi gel. Bu arada gençler klan açtık.
Ben seni
Aşağıda başvuru linki var, yani başvurabilirsiniz. Yani klana başvurun. Biz de yani bakacağız, ona göre alacağız. Denemeler yapın.
Barış, mesela diyelim ki seni kestim, tabii kesemem büyük ihtimal.
Ne?
Video açacağım mı?
Atarız oğlum, niye atmıyorsun? Oğlum ne güzel video çıktı. 2 saattir deniyordum.
Aynen, kısacık video.
Ha, göremedim ha, tamam aldım.
İlk denemede bu arada. Aha, ikimiz kaldık.
Allah mı diyor?
Gördüm seni, dalayım mı lan?
<gasps> Oltan var mı la bana?
Olta yok. Al ama.
Sıçtım.
İstiyorsan ben atayım kendi oltamı.
Ben öleceğim. Yok yok, boş ver boş.
Ben ortaya gidip demir kılıç yapacağım.
Sıçtım ben zaten.
Bekle lan, demir kılıç yapayım ortaya gidip. Lan!
Hazır mısın?
Hazırım. Golden Apple var mı?
Bekle.
Golden Apple.
Var bir tane.
Bende hiç yok. Ama ye istiyorsan.
Tamam hadi başla.
Oo Barış.
Hı. Abi. Abi benim oltam yok ki.
Benim oltam... Aa, Golden Apple. <laughs>
Vallahi yiyeceğim ya, oltam olsaydı.
Lan! Neyse. 69 puan gitti.
<laughs> Gençler bir videonun da sonuna geldik. Dediğim gibi Talha'nın da aşağıda kanalına abone olabilirsiniz ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.